Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir Regal Raptor elektrikli araç videosunda beraberiz. Bugünün video konusu aracıma 60 amperlik 6 yeni akü taktırdım. Şu an aracın üzerinde onlar var. Yaklaşık düşük hızla 10 kilometre yol kat ettim arkadaşlar. Aracın şu an voltaj noktası 75'i gösteriyor. Reel olarak 10 kilometre yol kat ettim. Ancak bakın şimdi görüyorsunuz. Hemen düşmeye başladı. Yani aldığım akülerle alakalı test yapıyorum. Çünkü nereye gidebileceğimi gidemeyeceğimi görmek istiyorum. Şu an baktığımız zaman arkadaşlar hızım 25, 26, 10 kilometrede voltaj 70. Hatta 69, 68, 70 aralığında gidiyor. Bir önceki videomda yeni güncel fiyatlara değinmiştik biliyorsunuz. Ve bununla beraber değindiğimiz bir diğer hususta bildiğiniz üzere akülerimi o gün taktırmıştım. Onlar akülerden bahsetmiştim. Yolda giderken 25 kilometre hızla 2 saatlik şarjla 12 kilometre civarı bir yolu 25 kilometre civarı hızla geçtim. Fazlasını yapamadım. Çünkü 80 ile başlayan akü voltajı eve vardığımda artık 64, 63, yani o noktadan sonra zaten 500 metre, 1 kilometre sonrasında gitmez vaziyete gelirdi. Eve gelip şarjı taktım. Normalde sıfır bir akü, 38 amperliklerimden bahsedeyim. Onlarla ben 8 saat şarj yapıyordum aşağı yukarı. Akü enteresan bir şekilde 40 kilometre civarı menzil yapıyordu.
Yani bu akü bayağı bir deşarj olmuş vaziyetteydi zaten. 2 saat şarj etmiştik. 80 voltaj vardı, bayağı düşmüştü. Bitmişti neredeyse, eve geldiğimde artık anca gelebilmiştim. Taktık. 5 saat kadar sonra akü, yani şarj göstergesi yeşile döndü. Yani şarjı kesti. Açıkçası yani sıfır bir aküde ben 10 saat bekliyordum. Çünkü uyumaz motorda 2 saat şarj ettik. 2 saatlik şarjda o zaman akünün yarısı dolmuş gibi olması lazım. Eğer 4-5 saatte bu akü fulleniyorsa. İşin enteresan tarafı, ben düşük hızda 2 saatlik, yani yarım şarj olarak düşünürsek bunu, deponun yarısının dolduğunu, gelebildiğim kilometre 12 ise ve bunu da 25 kilometre hızla, yerine göre 20 ile 15'te rampa çıktım. Aküde bir sıkıntı olduğunu açıkçası hissettim, gördüm. Ya bunu teyit eden en önemli şeylerden bir tanesi de bugün arkadaşlar, bakın görüyorsunuz, 25, 26, 69'a düşüyor voltaj. Dokunmaya gelmiyor. Yani düşük hızlar bunlar Regal Raptor için. Ben 38 amperlik akümle, yani siz de biliyorsunuz, görüyorsunuz, bu hızla gidiyordum aşağı yukarı. Bugün gittiğim yer git gel 10 kilometrelik bir mesafe, full şarj. Hani bu yeşile döndükten sonra dolu şarjla çıktım. Sürüş hızım yağıştan dolayı yolda kalmamak adına bir de yavaştı. Bunu da söylemek istiyorum. Yani 30 kilometre hızla geçmedik. 30 kilometre hızı geçmeyi bir kenara bırakalım. 18-20 ile gittim. Bir de bu aracın 18-20'si ile gittim. Bunun da en büyük sebebi yolda kalmamak isteği. Çünkü malum yağışlı havalarda sıkıntı çıkması endişesi var. Gerçi o noktada el freninin olduğu yerde switch soket varmış. Onu çıkarttık. Şu an 10 kilometrede, 11 kilometre diyelim. Herhangi bir şekilde yolda kalmalık bir şey olmadı. İnşallah olmaz. O sıkıntının bu şekilde hallolduğunu söylediler. Ben de tabii ki hallolmuştur diye düşünüyorum o nokta hususunda. Ancak bakın arkadaşlar, şu an yani full şarjda çıktım. Şu an 13 kilometrelik bir yol kat etmeyle Ortalama aracın göstergesine göre 29'da gidiyoruz. Düz yoldayız. 70'e çekiliyor. Yani bu aracı ben 38 amperlik 17 aylık artık 1,5 yıl neredeyse takılı kalmış, sıcak yemiş iki kez. Yani çünkü aldığımda da soğuk mevsimde, akabinde bir yıl sonrasında da yine soğuk gördü. İki kış görmüş diyelim biz ona. Bir yaz iki kış görmüş. Hatta üstüne bir de dışarıda beklemiş aküm bundan daha iyi performans gösteriyordu. Böyle bir voltaja düşmüyordu. Yani gittiğim yer 10 kilometre. Akabinde döndüm geldim, şu an 13,5 kilometrelik bir menzil oldu. 13,5 kilometrede yani ciddi manada bir düştü aküler. Maalesef. Yani aküler iyi çıkmadı. Hatta içinde ya takılmasından yana bir sıkıntı olabilir ya da yaklaşık 10-12 aylık aküler bunlar. Derin deşarj olmuş vaziyette. Bundan dolayı bakın arkadaşlar, şu an 18 kilometre hızla 68 voltaja çekildik. Yani fulle çıkmışız ama ciddi düşüş var. Maalesef ciddi düşüş var. Olabilir. Zaten Uyumaz Motor'la konuşmayı yaptık. Yani sağ olsun Uyumaz Motor her daim destekçi. Bu noktada ürünümüzün arkasındayız. Herhangi bir sıkıntı yok. Gereğini yaparız dediler. Ben zaten bundan dolayı Uyumaz Motor'u her daim tercih ediyorum. Çünkü satın aldığınız bir ürünün arkasındalar. Garanti hizmeti veriyorlar. Destek veriyorlar. Bu anlamda ben her daim onları video açıklamaları kısmında da adreslerini, telefon numaralarını hep bırakıyorum. Çünkü bu araçlarda ilgi alaka önemli. Destek önemli. En önemli sıkıntılardan biri o. Sonuç itibariyle Uyumaz Motor bu ürünü üretmiyor. Aküleri de üretmiyor. Aküleri markadan satın alıyor. Tabii ki sıkıntılı çıkabilir bir akü. Önemli olan üründe bir sıkıntı çıktığında o ürüne sahip çıkmak, o ürüne gerekli desteği vermek. Yani ben Uyumaz Motor'da bunu gördüğümden dolayı orayı tercih ediyorum. Öyle bir yerde durmuş ki dağ yolunda. Yani bir an görmedim. Hareket mi ediyor, kalıyor mu diye. Yani gerçekten enteresan bir durum. Evet. Arkadaşlar, aküler maalesef Değişimlik durumda. Ben bu akülerle hani yola çıksam iki kişi bir aileme bir hastaneye götürmek istesem, şu an araç da boş arkadaşlar. Bir tek ben varım, onu da söyleyeyim. Taşıdığı 68 kilo. Yani araçta bir yük de yok. Hani bazı vatandaşlarımız var. 90 kilo, 100 kilo, 110 kilo. Ortalama 90 kilo diyelim. Hani 90 kilo falan da taşımıyor. 68-67 kilo. Hani voltajın bu kadar düşmemesi lazımdı. Bakın, bakın arkadaşlar, şu an 70-25 kilometre hızda. Gaza da basmıyorum. Yavaş gidiyorum sürekli. Yani benim o çıkarttığım akülerim şu an 15. kilometredeyiz. Akü bayağı bir azalmış vaziyette. Voltaj ciddi düştü. Çıkarttığım akülerle bu yollarda, bu sürüşle, hatta bir tık daha hızlı sürüşte voltaj 72 oluyordu arkadaşlar. Bunda bakın 69'a çekildi. 69, 70, 69. Hızını da yani görüyorsunuz arkadaşlar, 25. O da Regal Raptor'un 25'i. Normalde şu an bu araç GPS'te 18'de gidiyor. Bu arada onu da hatırlatmak isterim. Evet arkadaşlar, olabilir. Akülerde, çeşitli ürünlerde sıkıntı olabilir. Önemli olan aradığınızda muhatap bulabilmek, destekçi bulabilmek, garanti hizmetini veren bir yerden alabilmek. Dediğim gibi ben aracı evime getirirken mesaj attım Uyumaz Motor'a. Bana söylenen ürünümüzün her daim arkasındayız. Yerimizi her daim biliyorsun. Sıkıntı varsa gereğini yaparız dendi. Bu gerçekten çok kıymetli bir davranış. Dediğim gibi sonuç itibariyle bu ürünleri distribütör ithal ediyor. Yani Uyumaz Motor bu ürünleri satın alıyor. Garanti koşullarını veriyor. Satın alıyor. Kendi ürettiği bir ürün değil. Ürünlerde sıkıntı olabilir. Normalde sıfır bir akü satın aldığınızda akü genellikle dolu olur. Ben aldığımda akü kontağı açtığımızda 75 voltaj gösteriyordu. Bakın arkadaşlar, bakın. Şu an yani oraya da odaklanamıyor. Enteresan bir şekilde, yani kamerada da bir sıkıntı. Şaka gibi gerçekten. Yani 68'e çekildi voltaj, onu gösteremedim ben size. Yani Kamera birdenbire buğulandı. Yani niye böyle oldu onu da çözebilmiş değilim. Evet, 69'u görüyorsunuz, 28 kilometre 69. Şu an bir de hafif aşağı yönüne gidiyoruz. Arkadaşlar 16. kilometredeyiz. 16. kilometredeyiz. Aracın voltajı bize 69, 68, 70'leri gösteriyor. İşin enteresan tarafı ya, çok enteresan gerçekten. 30 kilometre şu an hızla gidiyorum. Yani aşağı yönlü gidiyorum arkadaşlar şu an. Aşağı yönlü gidiyorum. 30 kilometre Regal Raptor'un göstergesi. 23 kilometre benim gerçek reel hızım. Akü voltajı 71. Şöyle bir frene basalım. Yani bu olamaz. Normalde şu an arkadaşlar akü voltajı 73, gaza basmıyorum. Bu çok gerçekten işin gerçek boyutunu, yüzünü gösteren bir durum. Duracağım neredeyse. Hatta durdum. 73 voltaj, 0 hız. 16,5 kilometre yol yaptım. Voltaj 73. Bakın Regal Raptor'un göstergesinde de 18.1 kilometre yol yapmışım. Normal şartlar altında fazla gösteriyor. 16,5 kilometre bence fazla. 14 falan yapmışım. Real'de 14 falan yapmışım. Şu an benim eski 38 amperlik aküyle yola çıkmış olsam, şu an durdum. 10, yani 15 kilometre diyelim. 15 kilometrede durmuş olsam, hani yüke gitmediği için kendini 76'ya atardı. 77'ye atardı. Tekrardan şöyle bir gaza dokunalım, nereye gidecek? Evet. 69'a çekildi. 23-24 kilometre hıza çıkabildim. Yokuş aşağı gidiyorum arkadaşlar bu arada. Evet, akü gerçekten sıkıntılı. Hep beraber hem videomuzu çekiyoruz, deniyoruz. Hem de dün taktırdığım aküleri full şarjını, ilk full şarjını yaptım. 5 saatte doldu. 5 saate de emin değilim. Çünkü geldiğimde dolmuştu. Ben geldiğimdeki saati baz almaya çalışıyorum. 4 saatte de yeşile dönmüş olabilir bu arada. Arkadaşlar, cumartesi günü ayın 11'inde aküleri taktırdık.
Haziran 11. Bugün Haziran 12 sabah saatleri. Aküleri taktıralı ve taktırdıktan sonra yola çıkıp evime döneli saat 4'te çıkmıştım. 17 saat olmuş. Aküleri motoruma taktıralı. İlk tam şarjını yaptım. Yola çıktım. Güncel durum bu. Şu an yokuş aşağı gidiyorum. 25 kilometre, 26 kilometre hızla voltaj 71. Yokuş aşağı arkadaşlar burası. Bakın yokuş aşağı. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Şurada yokuş aşağı gittiğimi görüyorsunuz. Bakın şurası. Şimdi hafif gel minik bir yokuş yukarı değil de yani düzlük çıkacağım gibi düşünebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an gösteriyorum 68. 68, 26 kilometre ile 27 kilometre ile 68 voltaj. Yani bu olmaz. Yani ben buradan <laughs> distribütöre seslenmek isteyeceğim. Yani akü bu. Full şarjda yola çıktım. Çünkü ben her zaman teyit almayı severim. Çünkü ben bununla ailemi taşıyacağım. Bir AVM'ye gideceğim. Bir belki yaz günü bir yere gideceğim. Hastaneye gidiyorum. Aşı yaptırıyoruz. Alerjik aşı. Ev tozu akarı aşısı satın aldım. Bununla alakalı. Bakın arkadaşlar, şu an tekrar göstereceğim. 24 kilometre hızla voltaj 68'e düşüyor. Yani şöyle fren yapıp duracağım. Fren yapıp duracağım. 72 voltaj. 19.1 kilometre yol yapmış gösteriyor. Regal Raptor zaten fazla gösteriyor. Real'de şu an 15,5 kilometre yol yapmış vaziyette.